Herkese selamlar. Fanny alıp geldim. İkiye girdik Volkan'ımla birlikte. Tamam, son vuruşu aldık, sıkıntı yok. Şimdi Atlantis'e gerek var mı? Hemen bir bakacağım karşıya. Teriz var, kesinlikle alacağız. O yüzden Atlantis'e başlayalım. Kanka bir geri çıksan da görsem ya. Eyvah, nişan kaydırma açık. Birazcık başınızı döndüreceğim, çok özür dilerim bunun için. Yani çalmana gerek var mıydı gerçekten onu? Neyse biz şunu alalım. O arada da hemen nişan kaydırmayı kapatacağım. Kusura bakmayın. Fanny için nişan kaydırmayı kapatsınlar ne olur ya. Yok mu bir yetkili falan? Lütfen. <laughs> Fanny'de nişan kaydırma hiçbir şekilde olmaz. Kimin aklına geldi bu ya? <clears throat> Neyse ağlamadan devam edelim. Çok güzel başladık çünkü. Hem Angela'yı hem Harley'i düşürdük. Mavilerini de basabilirdik de. Aslında denesek mi ya maviyi de? En kötü zaten mavilerini aldıktan sonra göreceğiz. Yani yine kesme şansım olacak. Lan! Angela mavisini mi çalmış adamın? Oğlum zaten geri düşürdük. Niye böyle bir şey yaptın ya? İnşallah çalmamıştır. Ben yanlış görmüşümdür. Gidip bir de nişancıyı düşürelim bir tur. Kule altına gireceğim. Işınlanını aldım. Gayet güzel. Hmm. Peki. Ee, enerjim, ya mavim bitti. Aşağı bir tur oynamak istiyorum ama mavisiz bir şey yapamam ya. Oyun başındayız çünkü. Enerji çok gidecek. O yüzden ben bir mavime gidiyorum. Ama her, hepsi aşağıda ya. Kaplumbağaya mı gitsek? Zaten Layla ölecek. Oha, Layla ölmedi, bir de Harley'i kesti. Yok artık. Bu maç bir sur gelir gibi geldi bana ama. Angela hem buff hem kill çalıyor. <laughs> Şimdi ikisi de oradayken. Ya Mino sen gelme ya, ben yeterim onlara zaten. İstediğimi yapamadım. O zaten ölmez artık. Base atayım oradan. Red'e kap Kaplumbağaya gideyim, oradan üste giderim. Aslında direkt üste gideyim. Oradan kaplumbağaya gideyim. Bana bırakın, ben geldim. Neredesin Cyclops? Bana bırakmayın arkadaşlar. Tamam, kesti. <laughs> Benim çıkmam lazım buradan. Çıktık ya, güzel. Kaplumbağayı boş ver, ben Popol'e gideceğim.
Canı az şu an Popol'ün. Sen Layla'yı mı kesiyorsun? Hayırdır? Bu arada tanımıyorum, şey yapmasın. Eğer izlerse falan kusura bakma. Sadece video için. Red'i alayım, ondan sonra da maviye alacağım. Volkan yukarısını öttürüyor. Ah be, bu kadar hızlı nazar değdiremezsin be Emre. Hop. Duvarın sonuna kalıp <laughs> dışarı atılmam yok muydu? Ne olur sur vermeyin ya. Oynasın çünkü yedi dakika oluyor sur verince videolar. E onun arkasına önüne bir tane daha video çekmem gerekiyor. ikiye elli ikiye gitmiş oluyor. Ya tabii sizin izlemeniz için daha iyi de benim şu anda video çekmem lazım. O, o nasıl bir şeydi lan? Dur şöyle keselim. Işından attı, ultisi değişti. <laughs> Atlantis kargısı olduğu için rahat rahat can çalamıyor ben varken. Mide de gidilir de ben nişancıyı gözüme kestirmek istiyorum. Çünkü açılık oynuyorlar. Açılık oynamak ne? Açılıp oynuyorlar. Tamam, gayet güzel. Base'imi atabilirim artık. Fanny gerçekten çok can sıkıcı bir kahraman rakipteyse. Base'imizi atalım. Ya illa vuracaksın değil mi? Bakıyorum <laughs> vuracak mı diye de. Ben de vuruyorum gerçi. Rahatsız etmek olsun amaç. Yalnız öyle aşırı bir farm farkı falan yok. Oyun her an dönebilir. O yüzden bufflarımı döneyim. Nasıl en çok farm bende ya? Çok kill aldım doğru da. Öyle çok fazla orman falan dönmedim yani. Bir şey diyeyim mi? Maviye gerek yok bence. Şöyle bir gitsem A D C'yi teklesem öyle maviye gitsem olur. Ya beni geldiğime pişman ettirme, ne olur orada ol. Tamam, Angela'yı keselim önce. Seni de kestik. Base atalım. İyi ki gelmişim buraya. Güzel. İyi, sur gelmedi. Şimdi yukarı gidelim bakalım.
Angela baktı Popol ölüp duruyor. Terizla ile oynamaya başladı ama Terizla'nın da çok şansı yok bana karşı. Çünkü gerçekten öndeyim. beş bin üç yüzüm, Terizla üç bin sekiz yüz. Bir de kana susamış almış. Ben Atlantis kargısı aldım. Atlantis kargısı can çalmayı azaltıyor arkadaşlar. Yani kana susamışı daha değersiz bir item yapıyorum. İlk aldığı itemi değersizleştirdim. Yani bayağı sıkıntılı adam. E, farmdan düşmeyelim. Red'imi alayım. Full kill kill nereye kadar? Pençemi attıracak illa. Abi bir bir gidiyorsun. Niye almaya çalışıyorsun ki o buff'ı? Tuhaf. Hop. Lan. Videoyu tekrar başlatınca dondu. Şöyle bir keselim. Çıkmam lazım. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir ölümsüzlük de alınabilir ama ben hasardan gitmek istiyorum. Full tekleyelim iyice. Gel bakalım. Midas al ver hatta ya. Hem tanklaşmış da olurum. <laughs> Güzel. <coughs> Pardon. İyi, farmım bayağı iyi şu anda. Red'i de Layla'dan kurtarırsak tekrardan. Bak bak bak, hemen geri dönüyor Red'e. Yo, buff'a mı? Şuna mı gitti? İyi, küçüğe gitti bu sefer. Gelir mi? İyi, tamam. Pençe attırmadı. Şimdi mavim bitecek, bir de enerjim de az. Ne yapsak bilmiyorum. Şöyle bir ulti atayım. Oha. Kaçayım bir de. Çok vurduk bence. <laughs> O kadar vurmayı beklemiyordum. Hadi çık artık. Tamam, o keserken şuradaki fight'ı izleyelim bakalım. Ama bana da bir şeyler bırakın. Ay, alt koridordaki farm'a bak. Gitsem A D C'yi belki keserdim de buradaki farm daha fazla altın verecek o A D C'den. <clears throat> Tamam, bir tane de umutsuzluk alalım. İyice abartalım. Yukarıda Harley'i gördüm sanki. Aynen. Ne yapıyor lan orada? Pardon, ip kaçırdım.
Kesecek mi? Dur keseme. Kesti. Esareti olduğu için can çalamadım. <clears throat> Angela'ya da ölmezsin be. Karşı takım kasıldı ha. Kesiyorlar artık bizimkileri. Esaret olduğu için Volkan da zorlanıyor ama oha. <laughs> Abi ölmedi ve hepsini kestirdi ya. Vay be. Dur yukarı gidelim. Ya Chaos'ta oynadığım için enerjinin az gitmesine alışmışım. Çok şey geliyor. <laughs> Enerji algını kaybediyorsun Chaos'u oynadıktan sonra. Keser misin onu da? Güzel. İntikamımı aldı. Yalnız benim M V P gidiyor. Dur atmayalım ikinci ipi. Şimdi şuradan Angela'yı keseyim. Yani ben aslında Angela'yı kesmek istiyordum ama neye niyet neye kısmet diyelim. Atalım bakalım burada base'imize. Kesersiniz zaten oraya büyük ihtimal. Şimdi redimi alayım bir. Ya bu dakikadan sonra artık Dalia'ya verilir de. Çok öndeyim, bir de videodayım, o yüzden vermek istemiyorum. Yine yirmi kill alacağız gibi duruyor. Bu arada düşük ligde değiliz. Neredeyse sezon başı sayılır ve efsanedeyim. Yani Volkan efsane olduğu için efsanede oynuyoruz. Ben şu an epik birim ama bir yıldız kaldı efsane. Karşıya epik atmıyor. Efsane atıyor. Şimdi. Abi şuradaki farma bak be. Mavi mi bitecek? Mavi alalım bir. Ne kadar istiyor? iki bin yüz. iki yüz üç yüz altın var. Umutsuzluğu da bitireyim, öyle bitsin maç. Da Volkan'ın killine de bir bakayım. on bir bir yedi. Bence ben alırım ya M V P'yi, bilmiyorum ama o da çok tankladı. Ben direkt tek atıp çıktığım için. Ölmezse o alabilir M V P'yi. Aslında Volkan'ın alması daha iyi. O globale kasıyor.
Çıkmam lazım. O Popol'ün hasarını istemiyorum, şeyin stun'ını. Fullüm. Gayet iyi. Ayakkabıyı da bir, o zaman büyü direnci yapalım. Red'imi de alayım da full hasarım olsun. Tamamen hasar gitti ki ya. Tek atmak istiyorum. Şu anda en fazla hasarı olan Fanny'yi göreceksiniz. Bir Fanny nasıl tek atabilir izleyin. Niye tek atamadım ben onu anlamadım. Savunma mı çıkmış o? Yo. Üstünden tam geçemedim herhalde, işaret yoktu. Yoksa direkt silmem gerekiyordu haritadan. Yani yetmiyor hasarım çünkü can çalıyor. E, şey de yetmedi. Atlantis de yetmedi vallahi onu şey yapmaya. Ve biter burada maç. Tamam bakalım. M V P alabilmiş miyiz? Volkan almış olabilir bu arada. Zafer. M V P biz almışız. <laughs> Bakalım. on üç nokta sıfır, on iki nokta altı bak dedim, çok şeyle aldık yani. Küçük bir farkla. yirmi sekiz hasar, on tankla. Bak kırk sekiz tanklama otuz üç hasar. Bayağı iyi oynadı yani. Eline sağlık Volkan. Görüşürüz.